Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli Müslümanlar, Allah Teala Hazretleri hayırlarınızı, niyetlerinizi daha evvelen şimdiden kabul eylesin inşallah. Müslümanın Müslüman üzerindeki haklarından birisi de bir din kardeşi vefat ettiğinde onun cenazesine katılmaktır. Bizler bu hakkı şu anda yerine getiriyor, eda ediyoruz Muhammed amcamıza karşı. Ve ona son vazifemiz de hüsnü şehadette bulunmak, haklarımızı helal etmektir. Bu vesileyle Muhammed amcamızı hali hayatında sizler Allah'a ve Resulüne iman etmiş, mümin ve muvahhid bir kimse olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Muhammed amcamıza ahirete artık taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kendisinden razı mısınız? Kendisinden razı mısınız? Kendisinden tekraren razı mısınız? Allah Teala Hazretleri şahitliğinizi, helalliğinizi ve rızalığınızı kabul eylesin inşallah. Şimdi cenaze namazı için hep beraber niyet edelim. Niyet eyledim Allah rızası için her kişi cenaze namazını kılmaya, namazı Allah için, salatu selamı Resulullah için, sevabı merhumun ruhu için, uydum cemaatin önünde hazır bulunan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için üç İhlas bir de Fatiha okuyalım. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi Ya Rabbi, kılmış olduğumuz öğle namazımızı, cenaze namazımızı dergahında kabul eyle. Okumuş olduğumuz İhlas-ı Şerifeleri ve Fatiha-i Şerife'yi kabul eyle. Cenaze namazını kılmış olduğumuz merhum Muhammed amcaya rahmet ve merhametinle muamele eyle. Çıkmış olduğu yolculuğunu asan eyle, suallerini asan eyle, cevaplarına muktedir eyle. Ya Rabbel Alemin, okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevaplarımızı sevgili Peygamber Efendimizin temiz ruhuna, bütün Peygamber Efendilerimizin ervahlarına, şu anda cenaze namazını kıldığımız merhum Muhammed amcanın ruhuna gönderip ikram eyle. Ruhunu şad, mekanını cennet eyle, derecesini âli eyle. Şu aziz cemaatimizin buraya teşriflerinden dolayı attıkları adımlara binlerce sevaplar, mükafatlar ihsan eyle, uzun ömürler ihsan eyle, hayırlı ömürler ihsan eyle, geçmişlerine rahmet ve merhametinle muamele eyle. Bizler de bu cenazeden ibret alarak huzuruna varmadan önce güzel amellerle beraber dünya hayatımızı yaşayarak huzuruna varabilmeyi bizlere de ikram eyle. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için, merhum Muhammed amcanın ruhu için El Fatiha.
Hocam, cemaate teşekkürlerimizi bildirin.
Allah razı olsun. Cenaze sahipleri adına, şahsım adına, mahallemiz adına hepinize teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah-u Teala razı olsun. Kur'an-ı Kerimler akşam namazından sonra İzmir Camimizde okunacaktır. Allah hepinize hayırlı günler nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun. Araba mı getiriyorsun yoksa?
Bismillahirrahmanirrahim. Sağ tarafa da görsün kaçtı.
Omuza kaldırmaya gerek yok.
Yok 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 biz gideriz.
Allah.
Devam edeceğiz.